Vilma ile Vilma ile ilgili bunları biliyor musunuzlar? Beş kardeşsin, iki kız, ikisi, iki, oh. İki kız kardeşin, iki erkek kardeşin var. Beş yaşında birinci sınıfa başlamışsın. Harika. Büyük baban elçiymiş, o yüzden elçi olmak istemişsin. Ee, sonra her şey olmak istemişsin. Ve dört yaşındayken düşünmüşsün nasıl her şey olabilirim diye. Sonucunda demiş ki kendi kendine oyuncu olursam istediğim bütün meslekleri yapabilirim demiş. Ne güzelmiş ya vallahi.
Evet. <laughs>
Sahiden tebrik. Bu kadar güzel anlatılabilir yani. Evet. doksan iki yaşında bir amcam varmış, hala sahneye çıkıp tiyatro yapıyormuş.
New York, George Martini.
Harika. yedi yıl boyunca dans etmişsin, yedi yıl klasik gitar çal. Dans var yani sende gerçekten.
Ee, Jazz dance yaptım.
Ha, jazz dans yapıyorsun peki.
Sekiz yıl. Mhm.
Ee, dört yıl boyunca ata binmişsin, sonra at e, binicilik dersi vermişsin.
Evet. <laughs>
Uyanır uyanmaz elma sirkesi içermişsin.
Oo.
Aa, ba evet bazen.
Elma sirkesi uyanır uyanmaz. Niye? Kilo yaksın diye mi?
Evet, yani yağ e, biraz balans yapıyor.
Balans yapıyor peki. Efendim on dört yaşında çalışmaya başlamışsın, çiçekçide çalışmışsın, ekmek fabrikasında çalışmışsın, garsonluk yapmışsın, ofiste sekreterlik yapmışsın. Ee, oyuncu olunca hepsi işime yarar diye düşünmüş.
Bir ay yaptım bütün işleri.
Bir ay bir ay çok.
Evet.
Enteresan yani bir şey söyleyeceğim. Okulunu tahmin eden var mı? Ne okuyordur acaba? Hayır. İslam ve siyaset biliminde okuyormuşsun.
Evet.
Öyle mi? Evet.
Oyunculuk okudum ve aynı zamanda İslam bilim, siyaset ve tiyatro okuyorum.
İslam bilimi ve siyaset bilimi.
Evet.
Harika.
Şimdi son sınav yazıyorum.
Şimdi son senen. Peki.
Sınav, evet.
Her gün dört çikolata ya da tatlı yermişsin.
Evet.
Ee, bir, birisi sana bu sağlıklı derse ne olursa olsun ondan başka başka bir sağlıklı bir şey duyana kadar onu yemeye devam edermişsin.
Tabii. <laughs>
Ee, peki. Yürüyerek, hakikaten ve yüzerek kelimelerini zor söylüyormuşsun.
Evet, sordu önce.
Peki. Bir hakikaten de bakayım.
Hakikaten.
E onu söylüyorsun. Yüzerek de bakayım.
Gayet iyi ya. Güzel.
Yüzerek, yüzerek, yüzerek.
Yüzerek. Türkçelerin senin ne garip geldi sana Türkçe'de öğrenirken? Böyle enteresan öğrenmeye başladığında ne zorladı seni?
Yani gramer, çünkü ben sordum yani relatif pronomen yani yoksa nasıl söylüyorum if I could go. Hepsini verb içinde ko- koyuyorsunuz.
Tabii öyledir, evet.
Bu e, onun için bu, bu çok çok zor.
Yo Murat gülme, öyledir.
If I would or sadece çünkü var ve ama var ama e, öyle lafları e, çok var yani mesela İngilizce ve Almanca çok var.
Doğru canım ben.
Çok var. Sen daha yeni başladın, daha neler çıkacak karşına. Bizde mesela bir Çekoslovakyalılaştırabilemediklerimizlerden miydi biz diye bir cümle vardır ki mesela Ha?
Evet. <laughs> Sarımsaklasak mı, sarımsaklamasak mı?
Oralara hiç girme, neler söylerse evet, yanlış bir şeyler çıkarsa diye giremiyorum oralara. Evet. Dal karkar kartal sarkar
Oo.
Kay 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 kay.
e, deme çünkü ben de diyemiyorum zaten onu. Evet. Peki devam ediyorum. Fala çok inanırmışsın.
Evet.
Baktırıyor musun sık sık fal?
Aslında e, yılda bir defa e, önce ama şimdi Türkiye olunca daha çok. Ama birisi de bana söyledi, ben burada geliyorum.
Evet.
Ve çok şeyler söylediler benim hayatta.
Doğru mu çıktı?
Çok, çok doğru çıktı.
Doğru.
Senin yatmadan önce yastığının altına koyduğun bir dilek e, şeyin varmış, notların varmış.
Kağıt var. Evet.
E, ne ne var bu dönemdeki dileklerin arasında? Ne, ne olmasını istiyorsun hayatında?
Um, mutlu olmak ve en iyisi vermek ve sağlıklı.
Mesela bir aşk yaşamak istiyor musun?
Aile sağlıklı olsun.
Evlenmek istiyor musun? Aşk yaşamak istiyor musun? Evlenmek istiyor musun?
Tabii.
Çoluk çocuğa karışmak istiyor musun?
Mutlaka mutlaka. Bence önemli her insan için, yani çok gerçekleşmek için insanlık bunu yapmak lazım bence.
İstiyorsun. Gittikçe duygusallaşıyoruz. Farkında mısınız arkadaşlar?
<laughs>
Peki. Senin için dört tane önemli kelime varmış. Bunlardan bir tanesi hayatta önemli kelime. Bunlardan bir tanesi aşk, bir tanesi odaklanabilme, bir tanesi beraberlik, bir tanesi düşünceymiş.
Ha.
Doğru mu?
Hmm.
Niye bu dört kelime?
Ee, bu bir filozofi aslında, çünkü ben düşünüyorum bütün düşünceler doğru olacaklar. Ee, evet, onun için çok odaklabilmek, beraberlik.
Toplamında, bütün bunların toplamında ha, odaklanırsan doğru olur her şey. Evet.
Onun için bunu çok önemli bence. Hmm, Onu konsantre olmak lazım.
Allah sen, sen tamam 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 yormayacağım, zorlanıyor biraz da. Harika. Bu arada benim sevgili Wilma Elles'e bir e, hediyem olacak. E, Wilma ilk geldiğinde gitar çalar mısın demiştik sevgili Vilma'ya. O günkü elbisesi çok müsait değildi. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Hatırlıyor musun? Ben de gitar çalındığında ilk defa öyle gördüm o oturuşla.
Hatırlıyorum. <laughs> Ama ben çok öyle yaptım, onun için bildim aslında hiçbir gerçek bir şey gözükmüyor aslında.
Onu hatırlıyor musun? Yaptın da işte evet, canlı yayın ya, biz kapatana kadar bir hal olduk.
Ama gitara kapanıyor ya.
Evet, gitar kapatıyordu ama gitar işte bir an kapatmadı. Biz e, mani olduk.
Yok ya.
Önce o görüntüyü bir hep beraber hatırlayalım. Carolin'in bize böyle bir gitar çaldığını görmek gerçekten de.
Yok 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 yok. Mümkün değil. Bu gerçekten çok uzun zaman önce.
Ha?
Hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsun. Dur bir saniye. Bir saniye. Biraz bir şey din.
<laughs> Ama ama ben böyle yani.
Hop de. Biraz bir şey din.
<laughs> Ama ama ben böyle yani.
Hop de.
Ama ama ben böyle yani.
Hop de. Onu sen çal bakalım da biz. Sen çal onu, ben sonra arkadaşlara ne çaldığını anlatırım sonra senin.
Kapanıyor. <laughs>
Sevgili Vilma'ya bundan sonra herhangi bir yerde gitar çalarsa diye.
Oh no!
Ya.
<laughs> Bravo.
Çok iyi ya. Ama bu sefer beraber çalacağız. Sen, sen bu kemer, kemer çalıyorsun.
Ha? Çalacak mısın? Hadi vallahi biraz bir...
Sen de çalıyorsun, beni beraber çalacağız. <laughs> Bunu kapatacak mı acaba?
Dur dur. Dur. Hayatım bu çalınmış daha önce. Ben çalınmış da çalmam. Ça tamam çalacağım ben de bundan.
Bak orada öyle bir kırmızı bir şey var.
Vay be.
<laughs>
Ee, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu öteki etekle daha iyi çıkıyordu sesi. Evet.
Bu biraz e, galiba e, değiştirmek gerekiyor.
Evet evet. Bunun akorlar makorlar bozuk. Biz bunu burası için değil daha ziyade burası için aldığımız bir gitar oldu.
Evet.
Vilma'ya teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ediyorum.
Kırmıyorsun. Hiçbir şekilde kırmıyorsun yani. Abla sen sen ne yaptın son geldi? İzledin mi o programı? Megan Fox'un geldiği programı.
Ee, yo izleyemedim.
Cansu izleyebildin mi o programı?
İzleyemedim.
Sen izleyebildin mi?
Abi sorma diye çok dua ettim
Ya.
<laughs> Çalışıyorlar.
ya.
Sen de.
Sen, ben bir şey söyleyeceğim. Siz sadece geldiğiniz zaman izliyorsunuz değil mi? Ya içinden başka hiç izlemiyorsunuz değil mi programı?
Geldiğimiz zaman izliyoruz canlı yayını.
Benim programı hiç izledin mi Allah'ını seversen hayat?
İzledim.
Ha?
Aa,
Çok keyifle senelerce izledim valla.
E on yedi sene yaptı, bir tanesini izlemişsindir artık yani.
Denk geldim tabii canım.
İlla ki tabii.
Megan Fox'un geldiği programda Vilma da geldi. Kim vardı Vilma o programda başka konuk?
Murat Boz, Keremcan. Çok güzel bir program, e, grupta.
Murat Boz, Keremcan. Evet. Keremcan.
Cem.
Keremcan. O sene e, film tanıştırdı.
Keremcan. Ha, e, Zenne filminden Keremcan vardı. Ben de Murat Boz'la Keremcem'i nasıl aldık beraber diye bir...
Aa, şarkıcı değil.
O program tabii hani Megan Fox geliyor, herkesin göz Megan Fox'ta falan filan gibi bir durum var. Vilma ilk defa geliyor ama ben bir ara dedim ki acaba ikisi aynı programda olmasa mı? İkisi de birbirinden değerli. Hani başka programlara mı alsam acaba, aynı programın içinde olmasalar falan mı derken, yani Megan Fox'a geldiği için sağ olsun çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli tabii ki ağırlamak ama e, o programda sen daha sonra yazılanlar çizilenler üzerine söylüyorum ki program sırası da öyle oldu. Yıl, o yıldızlaştın sonra programda. Yani senin için Türkiye'de bence o program bir böyle bir başka bir yere geçti sonra programdan sonra. Neler geldi, ne tür tepkiler? Ya e, çok şekerdi, çok şirindi. Yani bugünkü gibi değildi. O gün çok iyiydi. <laughs> e, Elbisesi bu arada, elbisesi kendi tasarımıymış. Onu da hemen e, söyleyelim. Sana neler geldi o programdan sonra? Neler duydun?
Yani ilk defa bir program, öyle bir program çektim.
Evet.
Gerçek e, tanıştırdılar. E, çok beğendiler. Ama zaten siz bu keyif bizi götürdünüz. Onun için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, rica ederim. Senin o sevimliliğin, tatlılığın, bize olan uyumun, insanlar hemen içine aldığı, böyle hemen sen onlarla sarmaş dolaş oldun, ruh hali öyle oldu. Ve gerçekten çok acayip program oldu. Programın başından sonuna kadar enerjin çok yüksekti. Ama gördüğüm kadarıyla hep öylesin zaten yani. Çok şekersin yani.
Teşekkürler.
Öyle öyle.
Sen
Rica öyle.
Sette de öyleydi öyle.
lokumsun. <laughs>
Öyle Megan Fox falan bayağı bozuldu yani giderken.
Megan da sette çok
Yok ya.
Ciddi canı.
şekerdi.
<laughs>
Amerika'da falan röportaj vermiş Megan Fox. İstersen izleyelim, seninle ilgili, programla ilgili ciddi canı sıkılmış. Ee, Amerika'daki bir röportajı var. Onu hep beraber bir izleyelim. Bak izle, göreceksin.
Um, I hope settle in. Okay, if I if I had met you in high school, A, you wouldn't be talking to me, obviously.
Megan, ben öncelikle sana bir şey sormak istiyorum. Beyaz Show'a çıktığın gün.
But if you were talking to me, no,
Hayır, ha- hayır, hayır.
Ee, Wilma Elles'in de olduğu program.
if I had met you in high school, A, you would
Bu konuyu artık konuşmak istemiyorum. Terapistim bu konuyu konuşmamı istemiyor.
Orada Wilma'nın yanında düştüğün durumu bütün Amerika izledi çünkü.
I don't have a good body, okay, and
Wilma Elles, bu ismi unutamıyorum. O yüzü, o sesi, sempatik sempatik konuştuğu Türkçesini. Brian, ben döndüğüm günden beri bunun için terapiye gidiyorum. Nasıl atlatabileceğimi konuşuyoruz terapistimle.
had you discovered that, that you could use sort of, I don't want to put words in your mouth, but what?
Peki Wilma gibi mütevazı bir insan senin gibi bir dünya starını nasıl gölgede bırakabildi?
Uh, and with all due respect, you've been kind of like the girl in those films, and you haven't
Nerede hata yaptın?
Hiçbir hata yapmadım lanet olası, kahrolası, orada olsaydın anlardın.
I don't have a good body, okay, and that's not You,
O gün Wilma ile başa çıkmak mümkün değildi. Adeta sahnede ışıldıyor, herkesin gözleri ona kilitlenmiş, bakıyorlar, gülüyorlar, böyle bir şey görmemiştim.
You've been kind of like the girl in those films, and you haven't really had to carry a film.
Yine de seni bu kadar kötü ezmesi inanılmazdı. Hiçbir şey yapamadın Megan ya.
Do you feel yourself?
Brian, seni yolarım, Wilma'ya ayrı, Beyaz'a ayrı kızgınım, hepsinin acısını senden çıkarırım.
If I, if I had met you in high school, A, you wouldn't be talking to me, obviously.
Tamam. Fakat biz burada üç yüz milyon Amerikalı senin halinden utandık ya.
But if you were talking, had you discovered that, that you could use sort of,
Bak, bu konuşmaya devam etmek istiyor musun? İstemiyor musun?
respect, you've been kind of like, do you look ahead?
Açıkçası paşa gönlüm bilir.
Like, do you have aspirations?
Ben buradan on iki uçağıyla İstanbul'a uçuyorum.
Do you want to like where do you feel yourself like you have something to prove with this one?
Wilma ile röportajım var. Bunu zevkine yaptım.
I hope you do.
Yayınlanmayacak bile.
Wilma Beyaz'a seni lanet eniştem, abim, amcamlar hepsi biliyor. Bir daha bu sokaktan geçme oğlum sen. Wilma ile Beyaz'a söyle, akılları varsa Hollywood'un önünden geçmesinler.
I don't have a good body, okay, and that's not cool.
Ezmişsin, ezmişsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.